Merhaba sevgili arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle el üstünde nasıl durulur hep birlikte gelin bakalım. Hadi let's go. Evet arkadaşlar, ilk önce yapmamız gereken şeylerden bir tanesi parmaklarımızı güçlendirmek. Dumbbell'la tutup bilek antrenmanı da yapmamız gerekiyor kesinlikle. Bileklerimiz güçlü olması lazım. Biraz güçlenmesi lazım. Ön kolun da biraz güçlenmesi lazım arkadaşlar. Omuz çok önemli özellikle. Omuz antrenmanları da yapmamız lazım. Bel antrenmanlarımız var arkadaşlar. Belimizi de kuvvetlendirmemiz lazım. Yan olsun. Bir de arka kısım. Bel kısmı da çok önemli. Ve bacaklarımız da önemli arkadaşlar. Şimdi gelin bir bakış atalım. Hadi hep beraber görelim bakalım nasıl oluyormuş. Evet arkadaşlar, şu an parmağa geldik arkadaşlar. Parmaklar nasıl olacak onu söyleyeyim. Stres topu yoksa elinizde şöyle ellerinizi koyuyorsunuz arkadaşlar. Daha sonra öne doğru gidecek şekilde böyle parmaklar biraz zorluyorsunuz. Bakın parmaklar ileri doğru gittiğinde zorlayacaksınız böyle arkadaşlar. Daha sonra biraz daha şöyle üste doğru yaparak biraz daha şöyle bastırarak ama çok değil tabii ki, parmaklarınızı kırmadan. Evet, daha sonra arkadaşlar yapmamız gereken şeylerden bir tanesi de bilek. Bileklerimiz de kuvvetli olursa hem ağrımaz, daha iyi olur sizin için. Eğer dumbbell'ımız varsa dumbbell'la, dumbbell'ımız yoksa eğer sol elimizi şöyle sağ elimizi avucun içine koyuyoruz. Sol elimizle bastırıyoruz. Sağ elimizle de yukarıya kaldırmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Bakın. Böyle de bilek güçlendirebilirsiniz arkadaşlar. Daha sonra omuz arkadaşlar. Omuz çok önemli arkadaşlar. Omuz hizasında şöyle ellerimizi koyduğumuz zaman, tamam mı? Biraz şöyle öne doğru kendinizi vermeye çalışın. Şöyle yavaş yavaş ön tarafa doğru verin ki omuzlarınız gelişsin. Daha sonra bir hareket daha var arkadaşlar. Onu da yapabilirseniz güzel olur. O da şöyle, ellerinizi şöyle dirseklerinizin üzerine koyacak şekilde şöyle ayaklarınızı. Daha sonra yavaş yavaş böyle kaldırmaya çalışıyorsunuz. Bakın. Omuza yükleniyor, görüyor musunuz? Bu da bir destektir. Hem arka kol çalışır hem de omuzlarınız da çalışır. Ne yapacaksınız? Siz şimdi amuda kalktığınız zaman aynı zamanda da şu orta tarafı güçlendireceksiniz arkadaşlar. Eğer isterseniz arka tarafı da güçlendirmek için de hani şöyle durup hani şöyle kollarınızı şöyle kaldırarak yavaş yavaş ısındırabilirsiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, geçelim diğer olaya. Evet arkadaşlar, şu an şurayı şöyle duvar düşünürsek ben de şimdi birazdan amuda kalkacağım. Bakın omuz hizasında ellerimizi yere koyuyoruz. Sonra ilk önce sağ ayak, sonra sağ ayağı kaldırıyoruz arkadaşlar. Duvara daha sonra yaslıyoruz yavaştan, tamam mı? Daha sonra ayağımızı çekiyoruz yavaş yavaş duvardan. Duvardan çektiğimiz zaman böyle durmaya çalışıyoruz biraz. Bir 10, 15-20 saniye dayanabildiğiniz kadar dayanın duvarda. Ondan sonra zaten omuzlarınız da güçleniyor bu konuda. Bakın belim de önemli bakın.
Bel kısmı, ondan sonra sırt kısmı çok önemli arkadaşlar. Onun için ne yapıyoruz? Omuzlarımızı çalıştırıyoruz arkadaşlar. Bel kısmını çalıştırıyoruz. Yani dengeli durmamız nasıl? Nasıl ayakta biz duruyoruz şu an mesela? Vücudumuzun bu kısmı kuvvetli olması lazım. Onda da aynı arkadaşlar. Ellerimizi koyuyoruz omuz hizasında. Daha sonra kaldırıyoruz ve sabit bir şekilde duruyoruz arkadaşlar. Görüyor musunuz? Çok basit oluyor arkadaşlar. İlk başta zorlanıyorsunuz. Çünkü omuzlarınız güçlü değil yani. Omuzlarınız güçlü olmadığı için başta yapamıyorsunuz. Onun için ne yapıyoruz? İlk önce yapacağımız şeylerden bir tanesi elinizden geldiğince hani şu şekilde biraz öne doğru olacak şekilde şınav durmaya çalışın. Şöyle bakın göstereyim. Şöylesiniz, tamam mı? Şu iki ayağınız dirseklerinize gelecek şekilde. Öne doğru şöyle kaldırmaya çalışın kendinize. Bakın. Görüyor musunuz mu? Böylece hem omuzlarınız güçlenecek, hem parmaklarınız güçlenecek, hem de trisepsiniz güçlenecek. Yani arka kol. Evet arkadaşlar. Şimdi yapılacaklar listesinde şunlar var. Bir, kesinlikle stres topu alın kendinize bulabiliyorsanız. Ha bulamıyorsanız şöyle de çalışabilirsiniz. Bakın mesela elleriniz böyle, tamam mı? Şöyle öne doğru gidip gelin. Parmaklarınız böyle iyicene zorlanacaktır. Şöyle öne doğru gidip geliyorsunuz. Şöyle. Daha sonra ellerinizi şöyle yapabilirsiniz. Bu şekilde de güçlendirebilirsiniz. Daha sonra bileklerinizi arkadaşlar. Dumbbell varsa dumbbell'la yapabilirsiniz. Eğer dumbbell yoksa bir elinizi şöyle tutacak şekilde sıkıştırıyorsunuz ve sonra yavaş yavaş kaldırmaya çalışıyorsunuz arkadaşlar. Eğer dumbbell'ınız imkanınız yoksa bunu da yapabilirsiniz. Böyle böyle iyicene güçlendiriyorsunuz. Tabi buralarınız yanacak. Biraz yakacak buralarınızı. Ama bunlar gelişmenin temellerinden bir tanesidir arkadaşlar. Evet, en önemli şeylerden bir tanesi de tabii ki arka kol. Arka kol da arkadaşlar isterseniz evinizde yine alet yoksa şınav çekerek yapabilirsiniz bunu da. Bakın arkaya böyle. Şınavı çekerek yavaş yavaş geliştirebilirsiniz. Biraz daha kapalı olacak şekilde. Daha sonra arkadaşlar tabii ki bunu yaptıktan sonra ön kol aslında yani fazla önemli değil ama arka kol önemli gerçekten. Şimdi omuzu da nasıl yapabilirsiniz? Omuzu da şu hizada şöyle öne doğru biraz böyle vücudunuzu götürerek böyle sıkılaştırabilirsiniz arkadaşlar. Öne doğru şöyle yapabilirsiniz. Şınav pozisyonunda. Yani bu da böyle gelişmiş olacaktır arkadaşlar. Ön omuz.
Şimdi arkadaşlar şöyle bir bel olayı var. Bel olayı da şöyle. Şimdi kalktınız ayak kısmına şöyle. Biraz daha geriye gidin. Evet, şöyle bu şekilde olacak şekilde şöyle biraz aşağı doğru inecek şekilde yan antrenmanlarımızı da yapmamız lazım. Ki belimiz kuvvetli olsun. Yan taraf yaptık. Daha sonra yatarak şöyle yani eğer destek de alabilirsiniz şuradan. Daha sonra yatarak şu karın kısmımızı güçlendiriyoruz arkadaşlar. Aşağı doğru yatarak ne kadar yatarsak o kadar iyidir. Böylece ön tarafta güçlenmiş olacak arkadaşlar. Arka tarafı nasıl yapabiliriz? Arkaya da şöyle uzunarak sırtımıza şöyle geri olacak şekilde kendimizi böyle sırtımızı güçlendirebiliriz arkadaşlar. İstersen elinizle de yapabilirsiniz. Evet. Böylece sırtımız güçlenecek arkadaşlar. Ayak kısmı da çok önemli. Ayak kısmı nasıl önemli arkadaşlar? Mesela amuda kalktığınız zaman ayağınızı ileri atmanız lazım. Ayak dengesi de önemli. Mesela düz tutarsanız düz durursunuz. Ayağınızı ileriye doğru atarsınız. Şöyle geriye doğru yürürsünüz o zaman. Ön tarafa biraz daha atarsanız mesela öne doğru gidersiniz. Yana atarsanız yana doğru gidersiniz arkadaşlar. Bu dengeyi de böyle sağlamış olacaksınız arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Eğer beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki yayında görüşmek üzere. Her pazar günü video paylaşıyorum arkadaşlar. Beni takip edebilirsiniz. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.